Şu ayrımı net bir şekilde koymamız lazım. İsa Aleyhisselam'ın tebligatı İslam idi. O bir İslam peygamberiydi. Ona inananlar Müslümandı. Pavlus bu İslam tebligatını ilga ederek, tabiri caizse ilga ederek onun yerine Hristiyanlık dediğimiz bir din inşa etti. Hristiyanlık dininin İsa Aleyhisselam'la, havarilerle hiçbir ilişkisi yok. Onlar Müslüman.
Evet.
İsa Aleyhisselam bir İslam peygamberi, havariler Müslüman ve tebliğ ettikleri din İslam. Dolayısıyla bazen dinler tarihi kitaplarında filan da görülür. Bu mesele işlenirken konuyla ilgili kitaplarda sık sık böyle ifade hatası yapılır. İşte Pavlus Hristiyanlığı dönüştürdü gibi. Hayır, Pavlus Hristiyanlığı dönüştürmedi, Hristiyanlığı kurdu. Ondan önce Hristiyanlık diye bir din yoktu zaten.
Mimarı zaten diye geçiyor, evet.
Evet. Onun için mesela şöyle bir şey var. Mevcut Hristiyanlık İncil'lerden ortaya çıkmış bir Hristiyanlık değil. Tam aksine mevcut İncil'ler Hristiyanlığın oluşturduğu metinlerdir. Bu metinlere bunun için biz İsa Aleyhisselam'la bağlantılı gözüyle bakamıyoruz. Gerek tarihi aidiyetleri itibariyle, gerek muhtevaları itibariyle mevcut İncil'lerin İsa Aleyhisselam'ın tebliğ ettiği İncil'le belki isim benzerliği dışında herhangi bir münasebeti vardır demek çok zor.
Ne getirdi hocam? Pavlus'un getirmiş olduğu yahut kurmuş olduğu Hristiyanlığın özellikle inancı nasıldır mesela?
Bir kere Pavlus'un İsa Aleyhisselam'ın tebligatını ortadan kaldırıp onun yerine ikame ettiği şeyin, dinin en önemli özelliği bir şeriatının olmamasıdır. Yani şeriat dönemi bitmiştir, Musa şeriatı dönemi bitmiştir. Onun yerine Tanrı'yla daha kalbi bir ilişki, sevgiye dayalı bir söylem, evet ve müjde.
Müjde.
Birincisi bu. İkincisi ve birinciden daha önemlisi, İsa Aleyhisselam muvahhid bir inanca, tevhid inancına dayalı bir tebligat yürütmüştür. İslam peygamberidir. Ama Pavlus'un ikame ettiği din, üçlü ilah inancına dayanan, üçün bir olduğu, birden zuhur ettiği ve üçün birleşip biri teşkil ettiği gibi bir izah edilemez Tanrı inancı olan bir din ikame etmiştir. Ve belki de Pavlus'un yeni kurduğu sistemin ve insanlara tebliğ ettiği inancın en önemli özelliği Hristiyanlıktan, Roma'dan ve sır dinlerinden oluşan böyle karma bir yapıdan ortaya koyduğu bu bir eşittir üç, üç eşittir bir şeklindeki Tanrı inancı. Pavlus bu inancı oluşturduktan sonra bir takım misyon gezilerine çıktı dedik. Sadece yaptığı iş misyon gezilerine çıkmak değildi. Misyon gezileri dışında Pavlus'un bugünkü Ahd-i Cedid içinde, yeni ahit ya da yeni sözleşme içinde yer alan bir takım mektupları ve metinleri de var. Hatta enteresan bir şey, bir nokta. Bu metinler Pavlus'a aidiyetleri bakımından sahih metinlerdir. Bunların Pavlus'a aidiyeti konusunda bir şüphe yok.
Esas şüphe İncil'lerin yazarlarına aidiyeti ve tarihi bakımdan Pavlus'un mektuplarından daha sonra kaleme alınmış olmaları. Dolayısıyla mevcut Ahd-i Cedid külliyatına baktığımız zaman bu külliyatın içerisinde sıhhatinden şüphe edilmeyecek tek metin belki de Pavlus'a ait olanlardır. İncil metinleri daha bir ikinci planda geliyor. Hatta birbirlerine göre de bu sıralama biraz daha gerilere doğru düşebiliyor. Çünkü birbirinden alıntı yapan mevcut kanonik İncil'ler içerisinde metinler var. Birbirinden önce ve sonra kaleme alınmış olmaları durumunu ortaya koyuyor. Bu, bu sebeple zaten mevcut Pavlusyen öğreti tabiri caizse İncil'leri oluşturmuştur. Önce Hristiyanlık dediğimiz din ortaya çıkmış. Sonra bu dinin sabiteleri, inançları, umdeleri doğrultusunda mevcut İncil metinleri kodifike edilmiş, kaleme alınmış.